Bu zerdeçalı sana iki kişi olarak sürüyorum. Hem senin annen olarak hem de eşinin annesi.
Anne lütfen ağlamayın. Yoksa ben de ağlarım.
Anne, ağla. Çünkü ben hiç ağlamayacağım. Senin ağlamana engel olmam çünkü bunlar sevinç gözyaşları.
Rishabh, yeter.
Tamam, anladık. İkinci round, Madhubala.
Bunca zaman hep yalan söyledi ve bir kez bile yakalanmadı. Ben gerçeği söylüyorum ama kimse inanmıyor. Ne yapacağımı şaşırdım artık.
Karıcığım, sen ne konuda yalan söyledin? Açık konuş.
Dipali, sen bu ailenin gelinisin. Madhubala'ya zerdeçal sürmek senin de görevin, hadi.
Tabii anne, sürerim. Ben de tam onun yanına gidecektim.
Oo, ne güzel manzara. Evin büyük gelini küçük gelinini aileye kabul etmeye hazırlanıyor. İkinize de duacıyım güzel kızlar. Birbirinizi hep böyle sevin.
Teşekkürler, sağ olun.
Umarım senin için iyi bir şey dilememi beklemiyorsundur Madhubala. Hı?
Açıkçası ağzından iyi bir şey çıksa bile benim için büyük bir sürpriz olur zaten. Hem bilirsin, sahte yağ gibi sahte dua da sağlığa zararlıdır.
Çok haklısın. O halde beddua etmek serbest mi? Dilerim mutsuz olursun.
Teşekkür ederim. Teyze siz gelin. Ablamın işi bitti. Teşekkür ederim abla.
Ne oldu? Neden astın suratını? Ayin bitince Madhu'yu göremeyeceksin diye mi böylesin? Hı? <laughs> Madhu! Seni yaramaz.
Bittu, ben bu evden ayrılmıyorum biliyorsun. Neden ağlıyorsun? Bu arada sana her şey için çok teşekkür ederim. Biz bugün Madhu ile birlikteysek bunda en çok emeği olanlardan birisin. Teşekkür ederim. Desteğin için çok teşekkür ederim. Sana zamanında o kadar kötü davranmama rağmen gitsen de sonra tekrar bana döndün.
Ama ben kendi isteğimle dönmemiştim. O zaman yenge bana o kadar çok ısrar etti ki onu reddedemedim.
Ah, Bittu, lütfen işi bırakma lütfen. Arkey'in yanına geri dön. Bittu lütfen, onun sana ihtiyacı var.
O en kırıldığı zamanda bile sizi seviyordu, biliyor musunuz? Tıpkı sizin onu bu kadar kırmanıza rağmen sevdiğiniz gibi.
Bittu. Arkey'in nesi var? Neden üzgün duruyor böyle? Söyle de gülsün biraz. Neden somurtuyor öyle? Bir gün sabretsin. Sonra zaten hep onunla olacağım. Ne oldu ki? Benden bir gün ayrı kalamayacak mısın? Bu arada iddiamıza gelince patronuna söyle, kaybedecek.
Bittu, yengene bir gerçeği hatırlat. Tören henüz bitmedi ve hala devam ediyor. Ve mutlaka ben kazanacağım.